Uzatmaya gerek yok. Anlaştık o zaman. Hayırlı olsun diyelim. Evraklarını getir, yarın başla işe.
Anlaştık. Yalnız şu maaş konusu benim çok içime sinmedi. Ya azıcık böyle bir şeyler yapsanız olmaz mı?
Rakam değişmez. Hem yol masrafın yok. Servise gidip geleceksin. Yemen içmen burada. Daha ne olsun?
İyi peki tamam. Anlaştık o halde.
İyi.
Kim şimdi ya? Üf. Sen kimsin? Tamam. Selamlar. Selamlar. Ne bu haliniz? Ne oldu?
Ne varmış ya halimizde, normallik öyle. <laughs> Yani.
Soruya soruyla cevap verilmesinden hoşlanmadığımı unutacak kadar şaşkınsınız nedense.
Şimdi sana bir haberimiz var.
Ne?
Ama
Ne söyle? Ay Burak'la mı ilgili ne oldu? Bir şey mi oldu? Haber mi geldi?
Yani birazcık Burak, birazcık sen, çokça Selim ve bir de...
Üf! Geveleme ağzına, söyle ne söyleyeceksen.
Selim'le Serra'yı sarmaş dolaş görenler olmuş.
Ne demek sarmaş dolaş? Ders falan çalışıyorlardır. Yoksa Selim'in ne işi olur Serra'yla?
Yani biraz özel ve ince bir iş olduğu kesin gibi ama bir bak istersen.
Ben yiyecek bir şeyler alayım. Geldim.
Zavallı Serra başına nasıl büyük bir bela aldığının farkında bile değil.
Zavallı Serra. Daha düne kadar tokat atıyordun kıza. Bu nefretten acımaya ne ara evrildi ben anlamadım.
Zeynep'ciğim, o ayrı, bu ayrı. Aynı şey değil.
Pardon.
Lütfen.
Pardon, özür dilerim.
Yani.
Pardon, affedersin. Ah, bir sürü şey almış.
Ay, tatlı yiyelim.
Benim termosum vardı. Gördünüz mü?